Arkadaşlar merhabalar. Mat Meraklısı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısaca polinomlar nedir, ne değildir? Bunun hakkında konuşacağız. Hemen başlığımızı atılıp başlayalım. Polinomlar. Hadi bakalım. Öncelikle şu poli ifadesi çok demektir. Bakın çok. Şuradaki nom ifadesi de, hatta farklı renkte yapalım. Nom ifadesi de terim demektir. Çok terimlilerdir bunun Türkçesi. Peki polinomun P'si ile sembolize edilirler. Px, polynomial function. Hemen bakalım ne olduğuna. An x üzeri n artı an eksi 1 x üzeri n eksi 1 artı an eksi 2 x üzeri n eksi 2 artı nokta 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 en son a0 şeklinde bunlar yazılır. Bunlar bu genel ifadedir. Peki ne anlatır bize bu ifade? Bakın. Şu terimler n, n-1, n-2 en son nereye kadar gidiyor? Burada yazılmayan bir x üzeri 0 var değil mi? 0'a kadar geliyor. Evet. Peki. Bu ifadeler bakın dereceler bunlar. Kuvvetler. X'in üstünde bulunan kuvvetler. N, n-1, n-2. En son ne oluyor? 0 oluyor değil mi? Bu eleman doğal sayıysa. Şu en sağdaki sıfırdan da aklınıza gelebilir belki. Bunlar doğal sayı kümesinin birer elemanıysa. Şu katsayılarda x üzeri n'li terimin katsayısı an. Bu n-1. Kuvvetin katsayısı an eksi 1. X üzeri n-2'nin katsayısı an eksi 2 nokta nokta en son 0. Kuvvetin katsayısı a0 diye bu genelleştirilir. Bunlar da reel sayıların, reel sayılar kümesinin birer elemanıysa, bakın elemanıysa, reel sayılar kümesinin birer elemanıysa, bu fonksiyona polinomiyal fonksiyon denir. Tamam mı? Polinom fonksiyon denir veyahut da. Peki nedir bu polinom fonksiyon? Arkadaşlar polinom fonksiyonlar reel sayılarda tanımlıdırlar. Bakın. Reel sayılarda tanımlıdırlar. Bakın bu çok önemli bir ifadedir. Çok önemli bir ifadedir. Ne demektir bu? Reelden reele sen elini kaldırmadan bunun grafiğini şöyle çizebilirsin mesela. Umarım anlaşılmıştır. Peki.
Devam edelim. Devam edelim. Bunu anladık. Peki. Tekrar alalım şunu şöyle. Alta kopyalayalım bakalım. Şöyle kopyaladık. Peki. Burada biraz inceleme yapacağız. Şimdi en yüksek derece ne değil mi? Evet. Bu der Px ile ifade edilir. Px polinomunun derecesi demektir. Bu şekilde okunur. En büyük derece n'dir burada? Peki baş katsayı vardır. Şimdi bunlar katsayılar ne? An, an-1, an-2. Baş katsayı dediğim ifade de en yüksek dereceli terimin katsayısıdır. Yani şunun n'inci dereceden ya bu. Heh. O x üzeri n'nin katsayısına baş katsayı diyeceğiz. O da ne yapacaktır? An. Peki. Sabit terim var. Sabit terim ne demektir? Sabit fonksiyon nedir arkadaşlar? Fx eşittir c gibi bir fonksiyon değil mi? Hı. Yanında ne vardır? X üzeri 0 vardır. Biz onu yazmayız. Çünkü 1 olduğu için. Evet. Bak burada x üzeri 0 yanında ne var? A0. Heh. Demek ki buradaki sabit terim de A0. Evet. Burada burası için A0. Peki bu A0'a nasıl ulaşırsın? X'li bir terim yok ki yanında. Yani var ama üstü 0 ya. Yani 1 ya. Bağımsız değişkeni yok gibi bir şey yani. Evet. Dolayısıyla 0 vererek değil mi? X'e 0 vererek. Bu polinom için P0 ile ulaşıyoruz biz buna. X 0 iken. Bak burada x'li bir şey var ve üstü sıfırdan farksız. <laughs> Üstü sıfırdan farklı, özür dilerim. Ne oluyor? 0 yazdı mı gider. Üstü sıfırdan farklı gitti. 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 Bu gitmiyor ama işte. Bu gitmiyor. Tamam mı? Çünkü burası zaten 1 demek. X yok ortada. Umarım anlaşılmıştır. Tamam. Sabit terim nasıl buluyorsun? X eşittir 0'la. Polinomumuzda px diye o p 0'a eşit olmuş oluyor. Güzel. Peki katsayılar toplamı var. Katsayılar toplamı. Nedir bu katsayılar? Nedir bu katsayılar? AN, AN eksi 1, AN eksi 2, bula bula A0 değil mi? AN artı, AN eksi 1 artı, işte şöyle yapalım artı, AN eksi 2 artı, tık tık tık, en son ne? A0. Nasıl toplayacaksın arkadaşım bunları? Ne yazsaydın x yerine çok rahatlıkla toplardın? Tabii ki 1 yazarak. Değil mi? Çünkü 1 üzeri n 1, 1 üzeri n eksi 1, 1 üzeri 0, 1 zaten. Hepsi 1 zaten. Şak diye hemen katsayılar çıkıyor ortaya. Toplanarak çıkıyor değil mi? Dolayısıyla bu neye eşit? P1'e eşit. Tamam mı? Bu polinom için ama. Ne yazdım ben? X yerine 1 yazdım. O da P1'e eşit oldu. X yerine 0 yazdım. P0 eşit oldu. Bu bana sabit terimi verdi. Bu katsayılar toplamını verdi. Peki. Peki. Güzel. Bunlar genel ifadeler. Peki. Geldik. Çok önemli yerlerden bir tanesindeyiz şu an. İyi dinleyin burayı. Bu yazılım rastgele yazılmıyor. Tamam mı? Hocam ne demek istiyorsun? Şimdi eğer ki px eşittir. Sallıyorum 3. Bu bir polinom mudur? Evet hocam. Bu bir sabit polinomdur.
Sabit polinomdur. Tamam. Px eşittir. İşte 3 az önce 4x eksi 7. Evet hocam. Birinci derece polinom. Bak. Ax artı b formunda. Evet. Doğrusal bir şey. Evet. Değil mi? Birinci derece polinom bu. Tamam. Peki şu 2x kare eksi 6x artı 4. Bu ne? Hocam ikinci derece polinom. İkinci derece polinom. Bu birinci derece yazalım hadi. Peki şu ne? X küp. Hocam üçüncü derece polinom. Bak derece 3. Evet. Peki. Terimleri nerede arkadaşlar? Bakın şu polinomun terimi 3. Bunların terimleri 4x ve eksi 7. Bu terimler 2x kare eksi 6x artı 4. Bunların terimi nerede? Px eşittir x küpün terimi nerede? Derecesini yazdık. Evet, derecesini yazdık. Katsayılarını yazalım bakalım beraber. Kat sayılar kümesini yazalım bakalım beraber. Açtık süslü parantezi. Evet, nasıl yazacağız? X küp E. Hocam bunun bir tane terimi var. Bak x küp başka yok ki. Bak katsayı da 1, baş katsayısı da 1, katsayılar kümesi de 1. Parantezi kapat sen. Bu burada noktalanır hocam. Bu bu kadardır. Dersen patlarsın arkadaşım. Patlarsın. Şu ifadeyi boşa yazmadın sen. Derecelerin azalan kuvvetleri şekilde gidiyor bak. Bir polinom derecesine göre isimlendirilir. Üçüncü derece bir polinomda 4 tane terim vardır bak. Derece şu an kaç? 0. Kaç terim var? Bir tane. Kaç derece? 1. Kaç terim var? 2 tane. Kaç derece? 2. Kaç terim var? 3 tane. Gördün mü? Derece 3. Kaç terim olacak? 4 tane. Hocam nerede 4 tane? Bak aha burada. 0x kare artı 0x artı 0. Burası çok önemli. Lütfen bunu ihmal etmeyin. Toplam bunun 4 tane terimi vardır. 4 tane terimi var. Katsayıları da 1 değil, 0 ve 1. Umarım anlaşılmıştır. Burası çok önemliydi. Buraya ben şöyle 1, 2, 3 tane yıldız atarım. Şöyle. Umarım anlaşılmıştır burası. Nedenini de anladınız. Bak azalan kuvvetlere göre gidiyor. Bir polinom derecesiyle adlandırılır. Tamam mı? Sen bir polinomun nasıl bir şey olduğunu dereceyle anlarsın.
Derece polinomlarda çok önemlidir. Hemen örneğin mesela px nedir bu? Sallıyorum x kare. Der px ne diyeceksin? Hocam der px, hadi x kare eksi x yapalım. Der px hocam 2, en büyük derece 2, evet. Baş katsayı ne diyeceksin? Hocam en yüksek dereceli terimin katsayısı. O da 1. Evet. Peki katsayılar kümesi ne diyeceksin? Katsayılar kümesi ne diyeceksin? Hocam 1 var, eksi 1 var. Bir de burada yazılmayan 0 var hocam. Aynen öyle. Aynen öyle. Bakın şu halde diyeceksin ki eksi 1, 0, 1 diyeceksin. Tamam mı? Var mı sıkıntı? Umarım yoktur. Burada bir artı 0 var olduğu için. Bunu ihmal etmiyorum. Peki sabit terim ne diyeceksin? 0 hocam. Bak P 0'dan 0. Tamam. Güzel, bunu anladık. Peki geldim diğer sayfaya. Şu sabit terim katsayılar toplamı üzerinde biraz konuşalım. Örneğin Px eşittir ax küp artı bx kare artı cx artı d. Katsayıları ne arkadaşlar bunların? Şöyle yapalım dur. Katsayılar toplamı. Nedir? A artı B artı C artı D. Nasıl ulaşıyorsun buna? X yerine 1 vererek. Evet. Güzel. Ne oluyor da P1'e eşit oluyor değil mi? Evet. Şimdi polinomu aldım. Aldım polinomu. Evet. Aynı şekilde burada katsayılar toplamını merak ediyorum. Evet, fakat biraz değişiklik yapacağım. Şimdi yeni polinomum Q 4x eksi 8. Katsayılar toplamı ne? Yine A artı B artı C artı D. Buna nasıl ulaşacağım? Yine x yerine 1 vererek. X yerine 1 verince burası ne oluyor? Q eksi 4 oluyor. 4 eksi 8'den. Peki. Sabit terim ne burada? D değeri değil mi? Neye eşit oluyor? Sabit terim. P 0'a. X yerine 0 verince bunlar gidiyor. D kalıyor bana. Evet. Burada sabit terim ne eşit oluyor? Gene x yerine 0 verince 0 vereceğim. O da neye götürecek beni? Q eksi 8'e. Umarım buralar anlaşılmıştır. Bunlar önemli. Tamam. Peki. Başka. Geldik şu bölme mantığına. Arkadaşlar bu olay çok basit. Bakın. Ben size desem ki 20 sayısını 3'e bölün desem ne yaparsınız? 6 kere 3 18. 2 kaldı hocam. Bu şöyle yazılır. 20 eşittir 6. Hatta bölüm başı yazın. 3'e böldüm. 6 bölüm. Artı 2 de kalan değil mi? Evet. Bu ne? Bölünen. Bu ne? Bölen. Bölüm ve kalan. Tamam. Peki. Okey.
Bak şimdi ne yapıyorum. Ben 20'yi 3'e böldüm ya. Ha. 20'yi 3'e bölüp şu şekilde yazmayı başaran her arkadaş Px'i de herhangi bir polinoma bölerek bölüm polinomuna bx olsun deyip kalanı da hadi o da kx diyelim ona da. Kx olsun desin. Şu şekilde yazabilirsin yani. Px'i ne olacak? Qx çarpı bx artı kx'tir. Bu olay bu kadar basittir. Tamam. Evet. Peki. Hocam sen kx yazdın. K x'e bağlı bir fonksiyon mu? Öyle tanımlayabilirsin. Genelde bir sayı çıkıyor hocam. 2 gibi bir şey çıkıyor. Niye? 2 reel sayılarda tanımlı bir fonksiyon değil mi? Yanında x üzeri 0 yok mu? Var. Sabit fonksiyon. Evet. Ne verirsen ver 2 çıkıyor ama o da x'e bağlı bir fonksiyon olarak tanımlanabilir yani. Peki. Hocam burada ne anlatmak istedin peki sen bize? Biraz açar mısın? Örneğin hani soruyorlar ya, Px'in x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Sallıyorum bir tane bx polinomu olsun. Kalanı merak ettin. Hadi kalan bu seferlik sayı olsun. Amacın kalanı bulmak değil mi? Evet. Px nasıl yazacaksın? X eksi 1 çarpı bx artı k. Bak. Senin amacın bunu bulmak. Amacım k'yı bulmak. Tamam. Nasıl bulacaksın k'yı? Şurası 0 olsaydı ne olurdu? 0 artı k'dan k'yı bulurdun değil mi? Orayı 0 yap. Nasıl 0 yapacaksın? Neyle 0 olacak burası? X'e 1 verirsen 0 olacak. O da neye eşit olacak? P1'e eşit olacak. Aa, K dediğim şey P1'miş. Şu adam P1'e eşitmiş. Ha. Yani hocam sen şunu mu söylüyorsun? Px'i ben gidip x eksi 3'e bölsem bölüm B3x olsa Px eşittir x eksi 3 çarpı bx artı k olacak. Dolayısıyla buradaki kalan da P3 mü olacaktır? Tam olarak öyle olacaktır, evet. K de kalana ne olacak bak? Tekrar yazalım hadi. Px eşittir x eksi 3 çarpı bx artı k. Değil mi? X'e 3 verirsek k'yı bulacağız. O da ne olacak? K dediğim şey P3'müş. Bu kadar basit. Umarım anlaşılmayan bir şey yoktur yani. Evet. Hadi biraz daha zorlaştırayım. Cılkını çıkartayım işin hadi. Px polinomunun x eksi p kare, hatta p de boş ver, q kare 3x artı 4 ile bölümünden kalan, sallıyorum ne verdi sana? İşte 4 verdi. Veya dur. İşte k diyelim ona. Bölüm polinom bx. Nasıl yazacaksın bunu? Hemen diyeceksin ki px eşittir x eksi q kare 3x artı 4. Evet. Bölüm bx çarpı bx. Evet. Artı kalan da k. Tamam. K'yı nasıl ulaşacaksın? X yerine ne yazarak ulaşacaksın? Ne yazarak? Şurayı yazarak. Değil mi? Neyi çıkartıyorsan onu yaz. O zaman 0 olur orası. Yani P de Q kare 3x artı 4 sana kalanı verecekmiş.
Olay bu kadar basit. Evet, umarım anlaşılmıştır. Evet, hemen burada bir soru çözümü yapalım bir tane. Şöyle. Ne diyor sorumuzda? Px eşittir x kare artı m eksi 2x artı n eksi 1 polinomu için. Tamam. Sabit terim P2'dir. Süper. Px eksi 2'nin katsayılar toplamı m artı 3'tür diyor. Peki biz polinomun katsayılar toplamı nasıl buluyorduk? X yerine 1 yazarak buluyorduk. X yerine 1 yazınca o bizi nereye götürdü? P eksi 1'e. Ha, P eksi 1 neymiş? M artı 3'müş. Süper. Bunu kullanacağız. Hocam dikdörtgen alamadın. Sabit terim P2'dir. Nasıl buluyordun? X yerine 0 vererek. X'e 0 verdiğin zaman ne oluyor? P 0 oluyor. Evet. Neymiş bu? P2 değerine eşitmiş. Ha, P0 ne? Hocam bunlar 0 verirsek gider n-1 kalır. Demek ki P0 n-1'miş. Evet. P2 hocam x'e 2 koy. 4 artı 2 tane m eksi 2 artı n eksi 1'miş. Tamam. Bunlar aynı zaten. Demek ki 4 ile ben eksi 4'ü toplarsam 0 yapar. Dolayısıyla hocam m dediğim şeyin 0 olması lazım. Evet. M 0 ise gel yerine koy. Polinom ne oldu? Px eşittir x kare eksi 2x artı n eksi 1 oldu. Süper. Hocam şu bilgiyi de kullanalım. P eksi 1 m artı 3'tü. Tamam. Yazıyorum hocam p eksi 1'i. 1 artı 2 artı n eksi 1 eşittir. M artı 3. M dediğim zaten 0'dı. O da 3 yaptı. Bunlar götürdü. N dediğim şey de hocam 1'miş. Yani benim polinomum aslında x'ine 1 yazdım. 1 eksi 1 0. Neymiş benim polinomum? X kare eksi 2x'miş. Süper. P1'in değerini soruyordu. Oradan da ne bulacağız? P1 eşittir 1 eksi 2'den eksi 1 bulacağız. Yani doğru cevap C seçeneği olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.